Tamam.
Başla.
Kardeş bak. Üst tarafın kitlemesi bu. Tamam mı?
Tamam.
Şu delik, şurada baklalar var. Onları karşılıyor. Tamam mı?
Tamam.
Çayın var mı? Çay demledin mi?
Bak. Alttaki baklayı gördün mü? Renkli baklayı.
Evet.
Bak burada dört tane çizgi var. O da onu karşılıyor.
Tamam.
Tamam mı? Kertik şu pimi karşılıyor.
Evet.
Krangın da şurada ayrıyetten kitlemesi var bak.
Kardeş bir şey öğretme.
Burada kitlemesi var, tamam mı?
Bana bir şey öğretme.
Tamam.
R dokuz M bir altı dizel motor, tamam mı?
Tamam.
Bunun sentesi de bu şekilde. Ayrıyetten ben sana ne göstereceğim? Buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bunu dura. Bak şimdi şu kısmı gördün mü? Kurmalı dişlinin kurma yeri bak. Şurası açık. Şöyle göstereyim. Orası açık. Bu dişli kurulu bir şekilde. Bak şu dişliye gel bak. Bak bununki kapalı.
Evet.
Orası kapalı. Bu dişli kurulu değil yani, tamam mı? Bunu bu şekilde takarsan eğer, senteyi bu şekilde takarsan bu dişli kırılır.
Tamam. Hı hı.
Marşa bastığın zaman bu dişli kırılır. Araba çalışır.
Tamam.
Ama aptal çalışır. Kırılır yani. Tamam mı?
Tamam.
bir altı dizel motor bu. Şeyde çıkıyor bak. Şunlar. Şöyle çekil bakayım bir. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Bu Nissan Qashqai'de çıkar. Mercedes'te çıkar. Renault'larda çıkar. Tamam mı?
Tamam.
Bu motor. Unutma bak. Kilidi söküyorsun şimdi, tamam mı? Krangın kilidini söktük.
Tamam.
Gel buraya.
Ne yapıyor ya?
Bunu da çıkarttık. Sente öğretiyorum ya ustamıza.
Ne?
Şimdi bir tur çevireceğiz, tamam mı? Senteyi kontrol etmek için.
Tamam.
O ne? Onun, he, onun bende sıfırı var kardeşim, çıkmış.
Tamam, ver bir tane daha.
Parasını alayım.
Tamam, verek yüz liraya Allah'ın sen ver onu.
Şimdi tekrar bunu bağlıyoruz. Bak. Bunu tekrar taktık, tamam mı?
Tamam.
Çeviriyoruz motoru. Dayandı bak.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra üstü kontrol ediyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Efendim?
Bak oturdu.
Buyur abi.
Şu oturan yerlerini de güzelce çek. Şuraları falan buradan da. Bak, rahatça oturuyor, gördün mü?
Tamam, eskisini getir hemen o insan verek abi. Ee, bir saniye hemen ben sana fiyatını söyleyeyim abi.
Okey.
Dur.
Tamam.
Dur.